Yeah. Yaptım.
Siz istediniz, biz çekiyoruz. Ne mi çekiyoruz? Kışkırtma başlıyor.
Başlasın. Yeah.
Arkadaşlar size sırf söylemek istediğim, Yıldız Hanım'ı zaten tanıdınız. Kışkırtmaya bir bayanla başlıyoruz. Bu iki bin yirmi bir inşallah hepimize artık bir vesile olur mu? <laughs> Bu, bunu da bir gün prankleyeceğiz ama bakalım ne zaman.
Keine Chance bei mir. Keine Chance. Keine Chance.
Bakalım bir gün olacak.
Keine Chance.
Rejisör Bey sen, sana da bu geçerli.
O kolay.
iki bin yirmi bir bizim senemiz olacak. Size kısa anlatıyorum. Şu anda Yıldız'ı bekliyoruz. Her an burada olabilir. O zannediyor ki Emrah Bey, ben ve kendisi bir oyun oynayacağız. Yani bir challenge. Ve bu challenge gözümüz bağlı. İşte ne dedik? Kutunun içinde işte tahmin edecekse ne var ne yok diye. Buradan da tüm bayanlarımız bizi affedin. Bu böyle size has bir şey değil. Ee, bizim Yıldız da biraz <laughs> yani erkek...
Yani sizden biraz uzak mı desek?
<laughs> Sizden biraz uzak demeyelim. Bir erkek fatmalığı var yani, yok değil. Tabii ki tadında bırakacağız.
Ya. Ne diyecektim hatta?
Adam baksana tam politika yapıyor burada var ya.
Şey diyecektim. Nein, hiç alakası yok bura. Ne erkek falan bura oğlum.
Beni
Hiç alakası yok bura vallahi ganz ehrlich, hiç Yıldız'da böyle bir erkek Fatmalık tip var mı? Ama şöyle diyebiliriz.
o tipe geldi mi yok. Ama içinde büyük bir Erzincanlılık yatıyor yani. Onu diyebilirim.
Hayır, alakası yok. Ondan da çok uzak hatta yani o deminki dediğimizde daha da uzak. Dobra diyebiliriz mesela yani.
Ne? Yıldız'cığım hiç kusura bakma ama bu ikisi planladı. Benim hiçbir dahilim yok.
Bak.
Ne? Ben mi?
Tamam, ben kendi götümü kurtardım auf jeden Fall.
Adam otuz saniyede bizi sattı resmen ha. Görüyor musun bak.
Ben yapmadım.
Senin daha yeni yapmış olduğun
Ben, tam ben ne yaptım?
Tek sen varsın.
üstüne kapak yapmak istedim ben de.
Yıldız ben sen ne yanayım auf jeden Fall.
Sana ama bunu da şimdiden söyleyeyim. Senin o kuzenlerin var ya, Hakan ve Zeynep. İkisinin de haberi vardı. Sana eğer ki o zamana kadar bir şey demedilerse ah canım benim.
Prodüser Yıldız'ın haberi var. Sonra geliyor olayı öyle bir çeviriyor ki ne böyle.
<laughs> Bize geçiriyor.
Boah ama wie?
Tabii bu tür kışkırtmalarımızın devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum ve desteğinizi her türlü bekliyorum. O zaman Yıldız'ı bekliyoruz.
Yıldız.
Yıldız.
Buraya damla şu an.
Quatsch. Dur, arıyor hatta. Aha. Alo.
Lautsprecher.
Alo. Egal, hab Lautsprecher. Ee, şey Yıldız.
Yeah. Erst du oder erst ich?
Videonun başına böyle resim koyuyorum ya. Ona hani oyun gözü bağlı oyun ya.
Ja.
Gözleri bağlı resim ilk çekiyoruz. He?
Ama Ali bir şey görmüyor galiba böyle ya. Bura görüyor musun bir şey?
Nein Bruder.
Bunu gördün mü Bura?
Vallahi görmedim.
La ama biliyorsun değil mi? Yani hissediyorsun görmesen de.
Yani böyle bir şey yapmışsındır.
Ben bunu buraya takayım bura.
Güveniyor oğlum size, güveniyor diyorum.
Sen niye geç kaldın?
<laughs> Ich brauche immer so lange.
<laughs> Sen niye geç kaldın? He?
Ich brauche immer so lange.
Ni, niçin? He? Hazır.
Seni kızdırmak için.
Beni kızdırmak için.
Hey, was geht ab jetzt? Tamam oğlum, ich sehe doch nichts.
Tam doğru tak şunu ya.
Nasıl şöyle bakayım mı?
Bir daha ver öyle.
Ja, ja, klar.
Hazır tamam mı?
Sen şimdi bunu bir tak hele. Oh Gott, meine Kiprik. Çok yapma lan.
Ha.
Kipriklerim mahvoldu.
Ama
Ha? Hadi.
zor.
Aynen.
Hadi lan.
Dur. Dur çekil oradan.
Ya ayağım gitti lan.
Çekil. Lan çekil.
Egal öldür beni.
Öldür beni, öldür beni, hemen hemen öldür beni. Öldür beni, öldür beni. Hemen bağla, hemen. Ha burada, burada, burada bağla.
Ulan ne şerefsiniz ya.
Bak.
Bağla oğlum. Bağla oğlum.
Çekemiyorum.
Oğlum bu çok güçlü.
Ulan var ya. Ulan var ya.
Bağla oğlum.
Ulan dur be.
Nasıl?
Bu ne lan?
Heh. Dur, sakin, sakin.
Aa!
Bunu da al Emo.
Ulan var ya.
Ha.
Aa.
Oğlum terledim lan.
Oğlum.
Ben sana dedim oğlum bundan zor olur diye. Al.
Ha.
Şunlara bak ya. Ne bu ne lan? Bu ne biçim oyun?
Kışkırtma.
Ya dur sen dur. Yakalarım ben seni.
Kışkırtma. Dur tamam bu kadar yeter galiba ya.
Bu ne ya?
Bu
Of yoruldum ya.
Ya çek.
kadar yeter mi?
Yoruldu mu?
Vallahi yoruldum. Burada işte bak.
Kendi ipini kendin tutmak istemiyorum. <laughs> Arkadaşlar siz istediniz biz yapıyoruz.
Oğlum ne adam?
<laughs> Emo, Emo gel bir.
Evet.
Kaldır.
Emrah ağzına var
Gelin.
Ne bu?
ya bir şeyler yapıyor var ya. O Emrah!
Bir, iki, iki, üç.
Ey!
Oha!
Ne? Ne oluyor?
Aşağı, aşağı. <laughs> Tamam.
Ey!
Tamam.
Tamam.
Sakin duracak mısın? Gözlerini de açacağım.
Açma bence Buğra.
Açmayalım mı hiç?
Açma bence.
Hiç açmayalım.
Hiç açma bence.
O şey ölü fare nerede lan?
Ne?
Ya, ölü para yok.
Meine Lieblingstiere.
O yani. Şöyle alnından tut bana yeter.
Ne? Warte mal, ne oluyor?
Sana sürpriz bir şeyler yapacağım. Öyle at.
Ben fazla karışmak istemiyorum ya. Yavaş yavaş iyi bir tırsmaya başlıyorum sanki.
E
Niye?
Çok tehlikeli şeyler oluyor.
<laughs> Ey!
Dış kapıyı açık bırakın.
E ben suçsuzum ha.
Damit ich abhauen kann.
Ey yapmıyoruz mu challenge?
Nasıl yapalım? He?
Yapıyoruz ya. Wir sind gerade dabei.
Yapıyoruz ya.
Schwitzkasten alayım mı Burak?
Kafayı Lan tutsana bir alnını tutsun.
E ne yapıyor bu ya?
Dur bir.
Dur ya ya.
Nein!
Hiç acı gelme.
Hilfe de.
O gibi.
Hilfe! Hilfe!
Uçuna.
Kimse ben böyle bir şey istemiyorum.
Bura.
Ha.
Bu şey yapıyor oğlum.
Ne yap?
Çok, çok kıpraşıyor.
Ağzını kapat.
Baba o zaman sen boya ben tutayım.
Ben istemiyorum.
Buna bir
Nein! Sen ağzına. Ben öyle bir şey istemiyorum.
Ey buna bir iğne bırak.
Ne?
Ay!
Bak yazarım. Alnına yazarım.
Hey çıkıyor hey iyi bala.
Tamam.
Vallahi çıkıyor, vallahi
Ben öyle bir şey istemiyorum.
Çıkamaz.
çıkıyor.
Çıkamaz, çıkamaz.
Bura tutsana şu kızı oğlum.
Vallahi alnına.
Ha.
Ben kızı tutarım, alnını da tuttum hayda.
<laughs>
Al, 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 al.
Bu arada yani burada kimse yabancı değil, kennt sich seit dreißig, vierzig Jahren.
Al, tut, al. Dur. Sakin, sakin. Sakin, sakin. Gel.
Ja.
Ey var ya s**tim senin ağzını.
Ha. Ha, gel.
Sakin ol kız. Ana bıyığına sıçarım senin ha.
Hadi gel. Gel. Bırakın gelsin gel.
Bu s***
Aha oradan nasıl çıktı bu?
Ey çıkıyor. Aa çıktı.
Senin ağzına.
Ama ayakları bağlı.
Ey verpisst euch.
Allah buradan nasıl çıktı sen?
<laughs>
Ey var ya s**tim senin ağzına. Lan ben öyle bir video istemiyorum.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ben
Nereye gidiyorsun sen?
aç lan bu, bu ne lan?
Nereye gidiyorsun sen? Sen gelir misin buraya?
Ey da dur. Versene sen şu cebindekini çıkar şuna bir tane çak ağzının üstüne.
Var
Otur.
Ne bekliyor?
Oğlum nasıl kalktı bu buradan?
Burak kışını var ya. Ben ne bileyim oğlum. Ben sana demedim burada wird mit dir nicht leicht.
Dur bir.
Tamam bura. Gel.
Ali, aa, Ali sinirlendi tamam.
Ha? Otur lan diyeceksin böyle. Otur lan.
Tamam.
Otur kız.
Otur. Ağzına sıçarım senin o.
E, o ipi al, ipi al, ipi al.
Otur. Sen kimsin lan?
İpi al.
Kimsin lan sen?
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya.
Oğlum kalemi yedi lan, kalem yok.
Gel buraya.
Kalemi yedi oğlum.
Bu da
Kalem nerede?
Kalem kayboldu Buğra.
çok imkansız olacak. He, gidiş yok. He. Ne o?
Kalemi kırdı.
Aa kalem iflah aldı.
Buğra Asuman ağzına sıçtı. Cano ben bu hareketten sonra duş yapardım sen yerinde olsam.
Auf jeden Fall.
Bir çıkarsana şunu öyle bak.
Onu çıkarırsa bok yeriz biz. O zaten bizi kurtaran o. Lass mal deine Hand ein bisschen locker. Lass mal locker, lass mal locker.
Nein, acıyor ama.
Çok mu acıyor?
Ya.
Tamam tabii istediğin gibi. Doldur doldur doldur. Devam devam. O, o bir şey değil Burak. O bir şey değil. Weiter weiter weiter.
Acıyor lan.
Bastırma bastırma oğlum bastırma.
Noch ein bisschen, noch ein bisschen, noch ein bisschen, noch ein bisschen Bruder, ya. Gib ihn, ja.
O nasıl açılıyor ki? Tamam da ne yapacağız ondan?
Vallahi çok şey yaparım.
Ben şuradan çekileyim.
Aa! Gerçekten mi? <laughs> Ey Emrah.
Bruder, die glaubt nicht, was gerade was mit dir passiert.
Emrah.
Gözünü kapat ha, açma sakın.
Bura vallahi küfür yiyeceksin. Sana söyleyeyim Ali. Arkadaşınız bitti oğlum.
Kü.
Allah bura die wird dich töten.
<laughs>
Baksana baba baba bak şu anda şey... Aa, sen onu nereden aldın ki?
Aa bak. Aa ya.
Dur lan.
Ey!
Dur lan dur.
Ya Ali.
Bu, bu da onu... Bu da siz niye hiç böyle bir şey yok?
Ben ne yapayım ben?
Ich mach, der macht gar nichts.
Ey ben çekim mi?
Ich mach alles. Guck mal, Bruder, wie ich aussehe.
Evet.
Bana bak.
Ja, sieh mal das.
Oğlum kızlarla da hiç yapılacak ha.
Aha aha.
Bu elini de açtı. Baba izliyor bir de.
Oo gitti. Aa, <laughs> Emo.
Ey, guck mal, warte mal, warte mal.
Emo.
Ein Moment, ein Moment. Erstens, warte, warte, warte.
<laughs> Schiefgelaufen. Aha.
Warte mal, warte mal, warte mal, warte mal.
Ey.
Bak, bak.
Erst mal, sen istiyorsun okey. Ben sana yardım ettim ama.
Bak. Neye yardım et?
Ne diyorsun?
Oğlum ich hab dich gelockert lan Alter. Wie bist du dort rausgekommen? Hör auf damit. Ben yani gene acıdım bura.
Şimdi Şimdi bu şimdi bu neye geçti biliyor musun?
Bu ne lan? <laughs>
Şun...
Gel tut bir şey yap da.
Ne yapak?
Ey.
Bak hala.
Tutuyorum ya oğlum kaçmasın diye.
Bu da tutsana. Hı hı.
Oo bura, bura die ist hart.
Ey, was ist das für ein Video, Alter?
Tuttum. Gel.
Ne yapayım oğlum, boğazına mı bağlayayım Alter? Ne yapayım, neresine bağlayayım?
Koluna bu kadar.
Tutamıyor ki ne?
Bu da halime bak ya.
Gördüm. Ağzına tüküreyim sen lan, sen kimsin lan? Ben sana demedim oğlum ver bir tane çakayım ağzının üstüne diye.
Söz.
Ya aç.
Hadi lan oğlum ağzına tüküreyim sen lan, eşek suratlı seni. Bura ben buna çakmadan.
Oo.
Aç şunun yüzünü lan. Aç şunun yüzünü. Ağzına. Aç aç. Aç elini tut aç.
Açtım.
Ağzına tüküreyim senin ha.
Hı. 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 Oo.
Oh.
Ağzını ben seni.
Bruder bana niye yapıyorsun oğlum?
Ey.
Vallahi warum machst du?
<laughs> Ali.
Guck mal. Ey, gib mal Serviette, Ali. Ich bekomme keine Luft, Alter.
Ey.
Vallahi şu. Ey gözüm yanıyor ey.
Leş.
<laughs> Bana ne oğlum, bana ne?
Böyle ağzında doluyor böyle boğuluyor.
Geh mal weg, Alter.
Leşsiniz oğlum, leş.
Oğlum, oğlum kışkırtmayı biz yapacaktık.
Gözüm pat...
Şu anda kız imparator gibi başımıza geçti ya.
Gö gözüm patladı oğlum. Vallahi gözüm patladı. Gözümü şişirdi şöyle oğlum.
Ich kann nicht mehr. Allah, aa, kulağın içine girdi hayvan.
Şayvan. Şayvan diyor.
Kamerayla bir tane atarım ha.
<laughs> Ne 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 kameraya atma.
Ya bırakın şunu ya, rezil ettiler beni ya. Şu üstü başıma bak ya.
Yeah.
Yemin ediyorum kaplanı ne yaptık ettik gene sonunda bağlayabildik. Oğlum anlamadım ne biliyor musun? Kışkırtma dedik anasını satayım döndü dolaştı bize girdi. O, o...
Emrah.
Ne yaptı bu?
Benimle uğraşmayın lan.
Hatta siz ikiniz şöyle arkaya geçin böyle.
Ne yaptı bu? He aynen iki, aynen biz de opfayız zaten.
Vatos Locos.
Merhaba hoş geldiniz kışkırtmamıza.
Vatos Locos.
Tamam ama şunu sileyim daha.
Niye siliyorsun ya?
E belli olsun ha.
Baksana Alter.
Ali.
Gel bakayım. Kamera takip et. Artık bu saatten sonra sesin çıkmasın lütfen, bak vallahi bozuşuruz. Yani kız dedik şey dedik. Evet.
Tamam lan tamam. Hey.
Tam alt, oğlum tam Alto'ya benzemedim Alto.
Bakayım. Bak bana bakayım. Bana bak bakayım.
<laughs> Ne yapıyorlar?
Çok güzel olmuşsun.
Yapayım. Ver bana mendil.
Nein istemiyorum. Atarım
Vallahi.
Ya kalk git bakayım, hadi git.
kendime bak böyle. <laughs> Atarım, atayım kendime.
Tamam dur dur kaşın ama tam olmamış.
Atma atma atar ha. Bekle bakalım.
Oğlum işte yani yapmasını da bilmiyoruz ki.
Yok yine güzel yapıyor.
Oha çüş ora kaydı.
Ama biraz orası bok çıktı.
Yıldız. Bak sen bence böyle bir şey yaptırmam lazım.
Bu ne biçim işte yani oğlum?
Bu e, şey...
Biraz tuhaf işliyorsun.
Bu tarafı nerede oğlum? Bu, bu bacağı nerede?
Bilmiyorum ki. Normalde nasıl yapılıyordu ki?
Dur. Dur.
He?
Oraya bir bacak daha at.
Ya
Nasıl bacak oluyor ki?
Ya
yeter yeter hadi.
E dur ha!
işte daha.
Ya yeter daha.
La dur, kıpraşma kıpraşma.
Kız dur ha!
Bu dişlerini ne yapıyor lan sen?
Bacak nasıl oluyor bu da böyle mi?
Oğlum niye gene aynısını gene kapattın? Ben orayı da aynı açtım.
Orhan o şeyi kaldırsan.
Warte mal,
Orayı bilmiyorum ya,
Ne?
warte mal, warte noch mal.
tamam olsun, bence böyle güzel oldu.
Ne kaldı?
Kaldır kamerayı.
Nein, Bruder, sogar Sterne.
Ach du Scheiße, bakayım.
Ben tam hato.
Boah. <laughs> Gittin ya. Komm wieder aussieht, Alter. Boah, ich bin nach Hause.
Sen benim üstümü gördün mü? He?
Ya.
Halımı gördün mü benim?
Eee!
Aha.
<laughs> Ulan var ya.
Lan onu nasıl aldın kız sen?
Ha.
Oğlum bunu nasıl açtı bu gene?
E. O.
Yürü git lan.
Lan buradan nasıl kalktı bu gene?
Sıkarım vallahi.
E sen yine çözdü mü lan? Ben bir şey görmedim.
Vallahi ben bir şey yapma oğlum, şeytan lan o.
Dur dur dur.
<laughs>
Bak bak. Eyvallah.
Sağ ol.
Oh. Oh.
Al size.
Oh.
Yeter bitti.
Kurbanlık.
<laughs>
Bak orada o.
Kesek lan bunu.
He oraya kapatsana.
Alter. Ali. Ali.
Bakar mısın? Şimdi bunun...
Ha Nusret style.
He aynen.
Bu Ali, du wirst sehen, Ali, ja.
Oh, oh mein Gott.
O da kapat.
Ne yaptın?
O ne kapat?
Lambayı niye kapattın?
Pardon, pardon, pardon.
Ha! Ay! Yeter yeter ağzına.
Soğuk mu?
Acayip soğuk.
Hadi dök dök. Hepsini dök, hepsini dök.
Çok mu soğuk?
Ali.
Çok mu soğuk?
Hepsini dök. Ama pa.
Baya soğuk mu?
Ali keyif alıyor.
Oğlum kafadan aşağı döksene ayıpa.
Bu da benim benim halıma baksana ya.
Ha?
Benim... Aha bu, bu gene kendini almış lan.
Ha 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 boku yedik tamam.
Oğlum bunu gene bize geçirecek ha.
<laughs> Ben boku yedim.
Bak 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 izliyor bak bak bak.
<laughs> Ya oğlum geçsene Alta.
Das bak das mein izliyor.
Yardım etsene. <laughs>
So, ha?
İzliyor burada.
Ne yapayım oğlum, elimde su var. Tabanca var elimde hatta.
Tutsana.
Görmüyor musun?
Tutsana.
Yardım et yardım.
Lan sandalyenin arkasına sıçtı.
Vallahi ağzına sıçtı.
Alsana eline. İki kişisiz la iki kişi. Ulan.
Aa, yirmi beş kuruş fantım gitti ya la. Bir daha kızlara hiçbir şey yapmayacağım size. Oğlum burnumda bile bir şey vardı.
Bakayım.
Sesim değişti.
Lan.
Bana niye atıyorsun?
Bura oranı atmak istedim.
Niye? Ben ne yaptım sana?
Ya Ali.
Şu.
Ya videoyu çekme çekme.
Tam şu. Yıldız ne diyorsun?
Ne diyeyim?
Oğlum vallahi diyorum biz mal kaldık ya. Cidden diyorum biz mal kaldık. Ama size söz.
Ben size bir söyleyeyim mi?
Şu iki şahısla bir daha kışkırtma yapmayacağım. Kışkırtma al.
<laughs> Benimle uğraşmayın.
Al stüdyom ne hale geldi.
Benimle
Al.
Ben ben bir söyleyeyim, söyleyebilir miyim?
uğraşmayın.
He?
Ali Bey sanıyor ki ne? Suçlusu biziz. Ben ama Ali'ye dedim ki ne? Buğra dedim. Bu kız normal bir kız değil dedim. Biz ondan o senin istediklerini yapamayız dedim sana, değil mi?
Dedin.
Ee, bak ne oldu? Ağzımıza sıçtı.
Ama yorumlarda şunu bir belli edin. Şu arkadaş tutmak için elinden gelen bir şey yaptı mı?
Buna ne yapayım oğlum hayata? Sonuçta Schwitzkasten oder was?
Yaptı mı?
Lan tutamıyorsun ki oğlum ya.
Yani
Baksana sandalye ne hale gelmiş.
Sandalye ya da onlar çıkar mı? O da var ha.
Sandalyeyi ne hale getirmiş hata. Bir de beni düşün ne yapardı.
Şut. Ne yapacağım, git. Git başımdan.
E o flek bırakır mı?
Beni rezil etti. Rezil. Öcümü çok pis alacağım. <laughs>
<laughs>
Al.
O ne lan, o da o gereç diyor.
He.
Hadi git. Hmm, ne o dit?
Haçu mu?
Ya hadi çu ya. Gidin ya.